Biz hekimler bir hasta yaklaşırken multidisipliner yaklaşan, aynı işi yapan insanlarız. Bir çatı altında hepimiz aynı sorunlarla, aynı konularla iç içeyiz ve bunu hangi düşünce yapısında olursa olsun, hangi farklı görüşlerde olursa olsun, demokratik bir düzende bir araya gelmek, birlikte meselelerimizi konuşup, farklı fikirlerimizi söyleyip, eleştirel düşünmeye açık olarak birbirimizi geliştirmek ve topluca olma fikrine her zaman heyecanla yaklaşıyorum. Bu yüzden meslek onurumuzu, mesleki değerlerimizi bütünlüğü içerisinde heyecanla başladığımız gibi üniversite hayatımızdan beri, şimdi de bu heyecanımızı yaşatmak istiyoruz. Bu yüzden gelin 17 Nisan Pazar günü meslek odamıza, mesleki değerlerimize sahip çıkalım ve hep beraber olalım.